İpek ne yapıyorsun? İpek boyun yetmiyor mu?
Ne?
Boyun yetmiyor mu? <laughs> Isırma.
Bak.
Ne? O ne? Yes mi onun? Yes.
Bu.
Bu değil. Yes. Bu ne? Puan. Neymiş bu?
Bu.
Aferin.
Böyle.
İpek. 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 İpek ben gidiyorum. İpek ben gidiyorum. İpek ben gidiyorum.
No.
Yes.
Two.
Çocuğu ne? Bak gidiyorum ha bak. Bak ben gidiyorum. İpek. İpek. İpek bana bak. İpek. İpek ben gidiyorum. İpek, İpek, İpek ben gittim. Arkadaşlar İpek. <laughs> İpek anne geliyor. İpek anne geliyor. Saklan. İpek anne geliyor. Koş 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 koş. İpek anne geliyor. İpek ben gidiyorum. Şimdi arkadaşlar İpek'in yanına gidiyoruz. İpek acaba ne yapacak? Kesin şurada bak. Şuraya bakıyorum. <laughs> Kafasını nereye sakladı? Şimdi ise arkadaşlar. İpek nerede? İpek burada. İpek saklandığı yere. Gideceğim. İpek ben gidiyorum, hadi bay bay. <laughs> Ne diyor? Bakın şimdi arkadaşlar. Ne yapıyor? Hüseyin. İpek ben gidiyorum, hadi bay bay.
No, no. No.
Arkadaşlar burada duruyor. <clears throat> İpek ben gidiyorum.
No.
Çekiyor, çekiyor, çekiyor. Aa! İpek. İpek ne yaptın?
Ne?
Anneye söyleyeyim mi sana?
No.
İpek, İpek tamam. Like iste, like iste. Şöyle yap.
De.
<laughs> Aferin. Çak bakalım. Öp bir de. Aferin. Tamam hadi bay bay. Bay bay yap.
Baba.